Evet dostlar, merhaba. Bu videoda da beraberiz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Yarın ekip olarak bir e, mangal yapacağız işte. Oraya gideceğiz. Oraya gitmeden önce yine <clears throat> Sıla yoluna beraber çıkacağım bir arkadaş var. Daha önceki videolardan da bilen bilir. Ee, Emre diye bir arkadaşım. Onunla beraber arabaları temizleyeceğiz. Arabamız gerçekten çok kirli. Şimdi yavaştan arabayı temizleyeceğimiz yere doğru bir gidelim arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gidelim. Hem de biraz sohbet etmiş oluruz. Önce şöyle garajdan bir çıkalım arkadaşlar. Görüyorsunuz garajımız biraz, yani çıkış tarafı biraz dar bizim. Yani biraz sıkıntılı çıkış tarafımız. Onun için buradan yavaş yavaş çıkıyoruz. Gerçi kameralar yardımcı oluyor ama yine de fazla güvenmemek lazım diye düşünüyorum. Gidelim bugün arabayı bir temizleyelim, iki arabayı da. Bu arada bugün ayın yirmi dokuzu, iki, on, on iki günümüz kaldı arkadaşlar. on iki gün sonra Allah'ın izniyle Sıla yoluna çıkıyoruz. Tam on iki günümüz var. Yani dokuzuncu ayın on birinde Sıla yoluna çıkıyoruz arkadaşlar. Allah'tan bir mani olmazsa, gaza bela bir şey olmazsa Sıla yoluna çıkacağız. Ne gibi hazırlıklar yaptım? Vallahi işte eşe dost hediye aldık. İşte tipik çikolata falan. Ben pek aslında böyle çikolata falan şey değilim ama olsun, yine de işte adet yerini bulsun. Onu aldık. Ya bu arada biraz kusura bakmayın, kamera sallanıyor. Oraya bir sabitleyici aldım ama yani yine de sallanıyor. Yani bilmiyorum, çözemedim onu da. Onu da bir şekilde artık çözeceğiz. Biliyorsunuz daha acemisiyiz.
Şimdi nerede kalmıştık? Heh. Ee, Sıla yolu için ayrı bir video yapacağım. O biraz uzun olacak arkadaşlar. Ee, Allah'ın izniyle. Vallahi şu sıralar fazla da video atamıyorum. Ee, işte bir heyecan var. Gideceğiz. Sonuçta sekiz ay oldu arkadaşlar. Az buz değil. Ben sekiz aydır Türkiye'den ayrıyım. İlk defa bu kadar uzun ayrı kaldım. Özlem var. Ee, anne, baba, dost, arkadaş, kardeş özlemi gerçekten çok zor. Hani ben Türkiye'de de aslında gurbetteydim. Ee, aslen Zonguldaklıyım ama işte Antalya'da yaşıyordum. Ee, ama inanın ee, şey değil yani. Aynı değil. İnanın aynı değil yani. Ee, onun için biraz farklı. Buradaki gurbetçi arkadaşları, gurbetçi Türk arkadaşları e, gayet iyi anlıyorum şu anda. Zor. Zor yani arkadaşlar. Ama Allah'ın izniyle dokuzuncu ayın on birinde sabahleyin yola çıkacağız. Allah'tan bir kaza bela mani olmazsa on ikisi akşamı memlekete varmış oluruz diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar bazı e, videoların altına bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Mesela bir tane videom vardı benim. İşte Fiesta ve yeni Ford Kuga ile alakalı bir videomuz vardı. Adam orada yazmış. Ya Fiesta yazmışın işte gitmişin Focus inceliyorum falan, arabayı bilmiyorum. Ya arabayı biliyorum arkadaş. Emin ol. Senden iyi biliyorum. Ama benim orada anlatmak istediğim farklı arkadaşlar. Ben o videoyu çektiğimde Kuga daha Türkiye'ye gelmemişti. Yeni kasa Kuga daha Türkiye'ye gelmemişti. Yeni kasa Focus gelmemişti. Yeni kasa Fiesta gelmemişti. Arkadaşlar bu pandemi dolayısıyla bu araçlar daha Türkiye'ye gelmemişti. Ben de bunların videosunu çektim. Tamam mı? Yani e, içini çektim, işte dıştan çektim. Ha kullanamadık. Ha, o dönem zaten bu pandemi dolayısıyla insanlar video çekmemize bile zor izin verdiler showroom içinde. Hani biz dedik ya yeni kasası bak böyle olacak. Eski kasayı da gösterdim Kuga'nın. İşte yeni kasası böyle olacak dedik. Hani bu burada çıktı dedik. İşte bunu anlattık. Buradaki fiyatını, Türkiye'deki fiyatını bilemem ben. Ama buradaki fiyatını anlattım. Ee, işte oradan yorum yapıyor falan. Ya önce bir tarihine bak. Videonun çekilme tarihine. Ne anlatmak istedim? Videoyu izle. Ya sen başlığa bakıp videonun ilk on saniyesine bakıp geç. Ya ondan sonra da yorum yap. Neyse canı sağ olsun. O arkadaşın da canı sağ olsun. Sıkıntı değil. Ama üzülüyoruz böyle arkadaşlar. Ben profesyonel yapmıyorum bu işi yani. Amatör olarak şu anda yapıyorum. Hani Elimden geldiği kadar e, videolar çekmeye çalışıyorum. Enteresan, kendime göre enteresan gördüğüm şeyleri çekmeye çalışıyorum. Zaten bu bir kişisel vlog kanalı arkadaşlar. Yani bu tamamen bir araba inceleme kanalı değil. Bu benim burada Almanya'ya yeni gelen, sonradan gelen, aile birleşimiyle gelen birinin yaşadığı zorluklar, sorunlar, o sorunları nasıl çözdüm, neler yapıyorum, burada Türkiye'den farklı bana gelen ne var? Hani bunlar yani, bunları ben anlatmaya çalışıyorum günlük yaşamdan. Ha bunu izlersin, izlemezsin, seversin, sevmezsin. O sizin takdirinize kalmış bir şey. Yani dediğim gibi beni her geçen gün zaten abone sayım da artıyor, video izlenmelerim de artıyor. Ben elimden geldiği kadar insanlara sordukları sorulara cevap vermeye çalışıyorum, yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani bunu da söylemek istedim arkadaşlar. Ee, bir ara iş, tam iş yani çalıştığım işle alakalı da video çekeceğim, iş günümle alakalı. Bu ara yarınki e, şeyi de e, bizim yapacağımız bu organizasyonu da videoya çekip onu da herhalde bir video olarak yayınlarım diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Ee, bir arkadaşım sormuş işte abi zorluk yaşıyor musun, yaşadın mı? Şimdi kardeş ben buraya otuz sekiz yaşında geldim. Sonuçta artık e, genç adam değiliz. Orta yaşlı diyek. Yaşlı demeyek yani şimdi. Değil mi? Yaşlı demeyelim, orta yaşlı diyelim. Yani orta yaşta geldik. Sonuçta yirmi yaşında, yirmi iki yaşında değiliz. Oo, video acayip sallanıyor ha. Üf. Bu ne lan?
Evet dostlar. Dediğim gibi arabada anlattım size arabaları yıkamaya geldik diye. Arada göreceksiniz zaten videoyu. Arabaları yıkadık. Yatıyorlar böyle. Bu arada Emre pek biraz yoruldu ya. Arabayı hep yıkatmaya alışmış. Şöyle. Nasıl Emre, parladı mı arabalar?
Parladı parladı.
Memnunsun. Kaç gün kaldı?
on iki gün.
on iki gün. Evet arkadaşlar, on iki gün sonra bu saatlerde herhalde Almanya'ya çıkmış oluruz değil mi?
Sıla'ya rahim yapacağız inşallah on iki gün sonra.
on iki gün sonra bu saatlerde Almanya'ya çıkmış oluruz diye düşünüyoruz arkadaşlar. İki araba gideceğiz. Yarın ufak bir etkinlik toplantısı var işte öyle iş arkadaşlarıyla. Onun için bugünden bir arabayı temizledik. Şimdilik bu kadar. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın birkaç araba ayrı ayrı çekip videoları ayrı ayrı yayın yapacağız zaten. Yine bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bu arada Instagram adresini, Facebook adresini, Twitter adresini şu aşağıya bırakıyorum. Ee, oradan da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Görüşmek üzere.